Renk ve bu sehpa çok güzel oldu. Hadi bunu alalım. Harika, burası daha çok eve benzemeye başladı. Sonra da bu kutulardan kurtulmalıyız. Hadi kutuları temizleyelim. Yeşilleri ve mavileri toplayalım. Şöyle birleştirelim ve bomba etkisi yaratalım. Şimdi mora da aynı şeyi yapalım. Ve patlatalım. Şimdi mavileri de toplayalım. Ve sarıları da. Aa, yeşilleri ve mavileri toplayacağız. Şimdi yeşil. Bombayı patlatalım. Ve mavi. Ve yeşil. Ve üç tane mavi daha. Ve üç tane daha yeşil.
Great job!
Ve yaşasın. Başardık.
You did it!
Başardık. Bir sürü altınımız ve yıldızımız oldu. Hadi kutuları toplayalım. Aa, yeni süs eşyaları ve kitaplar koyalım. İşte bu daha iyi görünüyor. Bu tablo biraz ürkütücü. Sanırım beni izliyor. Bunu gördün mü? Gözleri döndü. Bu resmi bir araştıralım hadi. Önce sarıları ve morları toplamamız lazım bunun için. Hadi sarıları ve morları hemen toplayalım ve o neydi hemen bulalım. Evet, bir bomba daha. Hadi hemen hemen. Hemen toplayalım.
Spectacular!
Tüh. Yapamadık. Bir daha devam edelim. Bakalım yapabilecek miyiz? Pes etmek yok. Oo, başardık. Yaşasın.
Gorgeous! You did it!
Başardık. İşte pes etmemek gerekiyor. Arkadaşlar hiç pes etmeyelim. Tebrikler bize. Bir sürü yıldızımız ve altınımız oldu. Hadi o resmi araştıralım. O neydi ki? Resmin arkasında bir şey var. Ah, o da ne? Gözleri nasıl da bakıyor bana. Aa, kediymiş. <laughs> Çok korktum. Şapşik sen miydin? Bir kedi. Jane'in evcil hayvanını da sana bıraktığını söylememiştin. Bu nedir? Bir yavru kedi mi? Bu ürkütücü gözsüz resimden sen de hoşlanmadın değil mi?